Madem beni ve oğlumu hedef tahtasına koydu, biz de onu tuzağa düşürüp yakalayalım. O bize zarar vereceğini düşünürken biz onu yakalayalım. Ama biz böyle bekledikçe o yine planlar yapacak, kötülükler düşünecek.
Babayım ben. Seni. Oğlumuzu kaybedemem.
Biz birbirimizi kaybetmeyeceğiz. Söz veriyorum.
Dilan nasıl böyle bir söz verebiliyorsun? Hele karşımıza Cevahir gibi bir psikopat varken.
Ya yeter ki izin ver ben de geleyim. Ne olur. O arıyor.
Her şey konuştuğumuz gibi.
Siz de hazırlanın isterseniz.
Her şey yolunda gidecek. Göreceksin.
Başlıyoruz Baran Bey.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.